Merhaba sevgili dostum. Erkeklerin kadınlar konusunda en büyük şikayetlerinden birisinden bahsedeceğim. Bu şikayet şu: kadınların efendi, nazik, kibar erkekler yerine serseri, güven vermeyen, bir kelime daha var ama onu söylemeyeceğim. O tip erkekleri tercih ettiğini çok sık dile getirirler ve bundan şikayetçidir efendi erkekler. Bu efendi erkekler çok verici, çok fedakar, çok böyle iyi niyetli görünürler ama gerçekten öyle mi acaba? Ya da efendi erkeklerin tercih edilmemesinin sebebi arka planda kadınların suçu mu? İşte bu durumu açıklayan çok güzel bir konu var. Nice Guy sendromu. Yani efendi erkek diyebiliriz, nazik erkek diyebiliriz ya da kibar erkek sendromu. Hazırsan sana bu konudan bahsetmek istiyorum ve eminim bakış açını değiştirecek bazı bilgiler bulacaksın bu videoda. Önce bir durum tespiti yapmakta fayda var. Bu problemi yaşıyor musun? Yani efendi erkek sendromundan muzdarip misin? Efendi erkeklerin en çok yaptığı şeyler, karşı cins söz konusuysa bu arada, karşısındaki insan ondan istemediği halde normalde başka bir arkadaşına, erkek arkadaşına yapmayacağı kadar istenmeyen yardımlar yapması, aşırı fedakarlıklarda bulunmasıdır. Bir diğer mevzu, hepimizin bu hayatta prensipleri vardır, sınırları vardır ama karşımızdaki kadını etkilemek istiyorsak ve bu problemden muzdaripsen sınırlar koymuyorsun. O insan sana istediğini yapabiliyor, hayatının istediği bir zamanında sana müdahil olabiliyor ama sende hiçbir sınır, hiçbir itiraz yok. O anda bu durumdan rahatsız olsan da aman belki bu iş bir aşka döner, bir ilişkiye döner diye sabrediyorsun. Sınır mınır ortada hiçbir şey bırakmıyorsun. Karşı taraf sana istediği gibi davranabiliyor. Hatta bazen bu hakaret, dalga geçme, küçümseme bile olabiliyor. Sen onun sana küçümseyici esprilerine bile çok komik bir espriymiş gibi gülebiliyorsun. Bir diğer efendi erkek sendromu belirtisi çok fazla onay beklemek. Mesela karşındaki hanımefendiyle bir yemeğe gidiyorsun. Mesela durmadan soruyorsun. Restoranı sen ayarlamışsın. Beğendin mi yemeği? Güzel mi? Hadi bir kere sordun eyvallah ama 5 kere soruyorsun. Bir hediye alıyorsun mesela. Hediyeyi beğendin mi? Sevdin mi? Ya da bana değer veriyor musun? Ben senin için önemli miyim? Devamlı karşı taraftan kendi yaptıklarına ya da kendine dair bir değer biçmesini beklemek de bu insanların yaptığı davranışlardan bir tanesi. Bir diğer mevzu devamlı hediyeler almak. Yani hepimizin birbirine hediyeler alması çok güzel bir şey. Bence romantik ilişkilerde de çok güzel bir durum ama her buluşmada, her görüşmede bazen küçük, bazen de anlamsız şekilde pahalı hediyeler alıyorsun. Her seferinde yemeği sen ısmarlıyorsun ama ortada bir şey yok bu arada. Sadece o anda karşı tarafı etkilemeye çalışıyorsun. Bu da yine efendi erkek sendromunda karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi aşırı hediye almak. Her zaman her şey için müsaitsin. Normalde mesela yorgun bir iş gününün arkasından Evdesin, Netflix'i açtın, güzel bir dizi izliyorsun, çayını kahveni koydun, çok yorulmuşsun, belki bir haftadır kendini dinlendireceksin. Asla bir arkadaşın, erkek arkadaşın seni dışarı çağırsa, annen baban belki çağırsa gitmeyeceksin ama karşı taraftaki kadın seni çağırdığı zaman tamam hazırım, nerede buluşuyoruz, hemen gelirim deme noktasına geliyorsun. Yani onu sen çağırdığın zaman onun müsait olmadığı bir sürü zaman var ama sen her zaman her şey için müsaitsin. Hayır diye bir şey böyle insanların lügatında karşı taraf bir kadınsa ve onu etkilemek istiyorsa olmuyor. Bu da ister istemez sıkıntılara sebep olabiliyor. Diyelim ki bir konu var, anlaşmazlık yaşıyorsunuz. O anda gerginlik çıkacak gibi oluyor. Sen aman sıkıntı çıkmasın diye onunla aynı fikirdeymiş gibi davranıyorsun. Halbuki aslında aynı fikirde değilsin ya da bazı noktalarda kırgınsın, kızgınsın, çok alınmışsın, bozulmuşsun. Böyle şeyleri söylemekten özellikle geri duruyorsun. Aman problem çıkmasın diye. Normalde olmadığın kadar anlayışlısın, rahatsın, hiçbir şeyi böyle kafana takmıyorsun ona karşı, aşırı fedakar davranıyorsun. Bunlar bu arada yani efendi erkek sendromu yaşayan insanlar bunu karşı taraftaki kadını etkilemek için yapıyor. Yani beni sev, ben sana hediye alıyorum. İşte hediye aldığım için beni sevmelisin. Sana aşırı hoşgörü gösteriyorum. Her zaman senin için müsaitim. Bunu yapma sebebim aslında böyle bir insan olmam değil. Eğer böyle bir insan olsaydım hayatımdaki kardeşlerime, aileme, anneme, babama, erkek arkadaşlarıma da böyle davranırdım. Eğer onlarla aynıysan eyvallah, sıkıntı yok. Ama sadece hayatında olmasını istediğin kadına böyle davranıyorsan bu şu demek: ya beni sev demek istiyorsun bu yaptıklarınla, ya benimle sevgili ol demek istiyorsun, ya da benimle cinsel ilişki yaşamanı istiyorum demek istiyorsun. Ama ne oluyor bu durumda? Karşı tarafa bunu direkt olarak söylemiyorsun. Hatta ima bile etmiyorsun. Karşı taraf, karşıdaki kadın senin böyle bir niyetin olduğunu anlayabilir ki böyle kadınlar da var bu arada. Karşı tarafın gizliden gizliye kendinden hoşlandığını fark ediyor ama asla anlıyormuş gibi göstermiyor. Onun o aşırı fedakarlığını, vericiliğini kullanma eğiliminde, istismar etme eğiliminde oluyor. Hatta günün birinde sen böyle bir kadına açılırsan nasıl yani arkadaş arkadaşa böyle davranır mı gibi seni de suçlayabiliyor. Ama bu az bir grup. Daha çok aslında efendi erkek sendromundakiler bir sürü fedakarlığı beni sev diye yapıyor ama kendini hiç ifade etmiyor. Karşı tarafa neden öyle davrandığını da söylemiyor. Peki bunları bu karşılığı almak için yapıp karşılık bulamadığı zaman ne oluyor? İşte orada pasif agresif tepkiler ortaya çıkıyor. Ne oluyor mesela? Tavır yapıyorsun, küsmeler başlıyor.
Böyle daha böyle dolaylı tepkiler ortaya koymaya başlıyorsun ve bir süre böyle devam ettikten sonra ilişki bozuluyor. Şimdi senin kafanda şöyle bir durum var. Müthiş bir emek vermişsin ama karşı taraf bunun değerini bilmemiş. Peki karşı tarafın gözünde ne var? Adam bir şekilde bana iyi davranıyordu. Sonra triplere girdi. Ben de anlamadım ne olduğunu. Sonra arkadaşlığımız bozuldu. Onun gözünde böyle. Ama sen orada belki kendini Romeo gibi görüyorsun. Ama karşı tarafın bundan haberi yok ki. Sonra ne oldu? Efendi erkek terk edildi oluyor. Kafanda şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Görüyor musun arkadaş? Bu dünyada efendilik değer görmüyor. İyilik değer görmüyor. Ama sen temelde yanlış bir şey yapıyorsun zaten. Olmadığın bir insan gibi davranıyorsun. Aşırı verici olmaya başlıyorsun. Bu arada bir örnek daha vereceğim. Mesela hasbelkader böyle davrandığın bir insanla ilişkiye başladın. Bu erkekler bu efendi erkek modunu bir şekilde orada devam ettirmiyor, özüne dönüyor sonrasında. Yani olmadığımız kadar iyi olmaya çalışıyoruz. Bu yöntemle karşı tarafı tavlamaya çalışıyoruz. Bu da ister istemez kadınların gözünde birazcık değersizleşiyor. Çünkü çok olan, bir şekilde bedel ödemeden sunulan, karşı tarafın tahmin edilebilir olması, çok kolay olması, emrine amade olması bir kadın için yani tercih edilebilir bir şey değil. Bu sadece kadın için değil bu arada. Senin için de aynı şekilde karşı taraf böyle davranıyor olsa değersizleşme eğiliminde oluyor. Ve ne oluyor? Bu arada yine bir örnek vereceğim. Bazen böyle insanlar birkaç böyle deneyimden sonra tam tersi bir yöntem denemeye başlıyor. Bu sefer kadınları aşağılayıcı, aldatıcı, küçük görücü bir şekilde davranıyor. Belki bir ilişki ya da birkaç ilişki böyle yaşıyor ama bu da bize sağlıklı bir ilişki sunmuyor. Yani efendi erkek sendromu yaşıyorsan temelde bir özgüvensizliğin var. Birinin seni sadece sen olduğun için sevebileceğine inanmıyorsun ve bunun için iyiliklerle, fedakarlıklarla karşı tarafı tavlamaya çalışıyorsun. Ama bu maalesef işe yarayan bir yöntem değildir ve sonrasında seni çok daha fazla hayal kırıklığına uğratabilir. Peki böyle bir problemi yaşıyorsan bundan nasıl kurtulabilirsin? Birincisi elbette bir kadını etkilemek istiyorsan, onunla bir ilişki yaşamak istiyorsan ona birazcık daha ekstra ilgili davranmanda hiç problem yok. Ama bunu belli bir ölçekte ve dengeli yapman lazım. Yani şöyle düşün, bir erkek arkadaşım için yaptığım fedakarlık ne? Hadi onun birazcık fazlası olsun. Ama 3 katı, 5 katı olmasın. Seni yoracak kadar fedakarlık yapmaman lazım. Ve yapacağın fedakarlıkları da böyle hemen yolun başında yapmaman lazım. Bu çünkü bir noktadan sonra senin elini boş bırakacaktır. Yapacağın güzel şeyler varsa, hediyeler varsa, jestler varsa Bunu adım adım ortaya koy. Bir ay geçsin, 3 ay geçsin, 5 ay geçsin. Elindeki her şeyi birden sunmaman çok önemli diye düşünüyorum. Elindeki her şeyi birden sunarsan sonrasında sunacak bir şeyin kalmaz ve yine tahmin edilebilir, heyecanı olmayan sıradan bir noktada kalabilirsin. Bir diğer mevzu, efendi erkekler aslında karşı taraftan çok hoşlanmalarına rağmen ilgilerini bu aşırı iyilikle göstermeye, aşırı kibarlıkla göstermeye çalışır. Ama karşı taraf bunu anlamayabilir. Eğer karşındaki insanla hoşlanıyorsan, bir ilişki kurmak istiyorsan bir şekilde niyetini belli etmen lazım. Bunu dolaylı yoldan ifade edebilirsin, hoşlandığını söyleyebilirsin ya da daha net bir şekilde bir ilişki kurmak istediğini söyleyebilirsin. Ama burada yine o özgüvensizlik devreye giriyor. Söylersem beni bırakıp gider. Söylemezsen zaten bir süre sonra yine gidecek ve sen öfkeyle dolu olacaksın. O yüzden baştan o konumlandırmayı iyi yapman lazım. Sen onu sevgili gibi konumlandırırken o seni arkadaş gibi konumlandırıyor ve o arkadaşlık rolünden çıkman mümkün olmuyor. Baştan niyetini belli et, açık açık konuş, ima da etme. Yani net olmaya çalışırsan giden gider, seven sever. Yani biri sevmiyorsa öbürü de sevmeyecek anlamına gelmiyor. Net olmakta fayda var. Sınırlarını korumak en önemli şeylerden bir tanesi ve prensiplerinin olması. Şimdi şöyle düşün, bir arkadaşın, erkek arkadaşın senin canını sıkacak bir şaka yaptığı zaman nasıl tepki verirsin? Hani kibar bir şekilde kendini savunduğunu düşün. Karşıdaki kadın senin hoşlandığın biri olsa bile seni rencide edecek, seni küçümseyecek şekilde davranıyorsa orada dur diyebilmen lazım. Sınırlarını koruman, prensiplerini koruman lazım. Normalde bir yandan her zaman müsait olmak sadece kadın erkek ilişkilerinde değil, arkadaşlık ilişkilerinde de değersizliğe sebep olur. Kendin için bir zamanın olması lazım ve böyle zamanlarda müsait değilim diyebilmen lazım. Yani senden ben bir şey alıyorsam bu bedava gibi olmaması lazım. Bir fedakarlık yapıyorsan ben bunu bilmem lazım. Beyhan fedakarlık yapıyor. Ama sen çok sunduğun zaman bu çok değersiz oluyor. Ve son olarak şunu söylemek isterim. Bazen karşı tarafı etkilemek için kendimizi heba ediyoruz ama yani bu çok işlevsel bir yöntem değil. Mevzu efendi erkeklerin tercih edilmemesi değil. Böyle erkekler tercih edilmiyor. Sen kendine yatırım yapmayı seç bir yerde. Kendini geliştirmeye bak. Birileri seni keşfedecektir, değer verecektir. Ha vermeyenler varsa da yolları açık olsun. Yani aşk hayatın amacı değildir. Yani bir ilişki elbette insana daha iyi hissettirir ama bu kadar kendinden vazgeçme diye öneriyorum ben de sana. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.